Her asgari ücret belirlendiği dönemlerde organize sanayi bölgesinde sendikalarla işveren arasında, işçilerle işverenler arasında ciddi krizler ve kaoslar yaşandı. Bunlara hepimiz şahitlik ettik. Tabii zam, grev veya işte diğer şahit olduğumuz konular işçiyle işveren arasında doğal süreçlerdir. Bu dünyanın her yerinde böyledir. Bugün farklı bir konuya dikkatinizi çekeceğim. Şimdi bakın, dünya küresel bir kriz yaşıyor. Bundan ülkemiz de etkileniyor. Gaziantep OSB'de bakın son yıllarda ciddi bir konkordato ilan eden firma sayısında artış var. Yani açık açık artık kriz OSB'nin de kapısına dayanmış. Tabii 2026 nasıl olacak? İşte ekonomistler neler öngörüyorlar? Bu konuda da görüştüğüm sanayiciler çok da ümit var değil.